Ben yoruldum diyene, ben öldüm daha yapamıyorum diyene kadar o sahada her şeyini verecek herkes. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için deyip son yumruğa kadar, son yumrukta devirene kadar rakibe nefes aldırmayalım. Allah yardımcımız olsun.
Oyun devam ediyor. Hasan Ayaroğlu. Berat. Berat ceza sahasında vuruşu ve gol! Berat Altındiş. Dakika sekiz, Bursaspor'umuz bir sıfır önde.
Second guessing.
Oradaki pres.
I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed.
Hasan Ayaroğlu müthiş bir pas Enver Cenk Şahin'e.
Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test.
Koşu yapan isim orada Berat.
Oh!
Berat karşı karşıya. Çağatay.
Like it's ready for the taking.
Vur Çağatay ve gol!
I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments.
Çağatay Yılmaz yine attı.
No negotiations, it's my way, I was born impatient.
Yine atıyor golünü Çağatay. Buradan.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Hasan Ayaroğlu müthiş sıyrıldı. Enver Cenk Şahin. Sol tarafta Çağatay boş. Berat'ın önüne doğru. Berat gole gidiyor. Çağatay yanında. Çağatay! Çağatay Yılmaz! Berat Çağatay A Ş iş başında.
I don't know how to stop. I just go till I drop.
Berat'ın ikinci asisti, Çağatay'ın ikinci golü.
Whether it's working or shots, give it all that I got.
Ve maç da genelde keyifli.
You can watch me work in my element.
Heyecanlı, heyecanlı.
Anyone in the way is irrelevant.
Bir değişiklik birden olacak Bursaspor'da.
You wanna cross me?
İşte işte.
Evet, Enver Cenk Şahin karşı karşıya. Çağatay yanında. Enver, Enver karşı karşıya. Çağatay! Hat-trick yapıyor Çağatay.
Ready.
Çağatay Yılmaz.
Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Hatırlıyorsanız hemen maçtan sonra bir e, payla- hikaye paylaştım. Bu maçı kazanacağız, herkesin içi rahat olsun diye. E, öncelikle futbolcu e, kardeşlerime ve arkadaşlarıma tebrik etmek istiyorum, teşekkür etmek istiyorum. Ben onlardan bu e, ışığı gördüğüm için, onlardan bu güveni aldığım için daha rahat konuşup daha rahat cümleler sarf edebiliyorum. Kendimin de özgüveni çok şükür e, biraz yüksek olduğu için e, bu tarz konuşmalar e, oluyor. Evet, güzel bir hafta, dört beş gün boyunca bu maça hazırlandık. İyi oynadık, erken goller bulduk, güzel goller bulduk. Her zaman söylüyorum, en güzel gol, en güzel gol boş kaleye atılan goldür diye. Bugün de e, bunun birçok örneğini e, futbolcu kardeşlerimiz bize izlettirmiş oldu. Henüz işimiz bitmedi. O yüzden de rehavete kapılmayacağız. Büyük bugün bu maçın mutluluğunu yaşayacağız ve ondan sonra da Urfa maçını, Şanlıurfa maçını e, düşünmeye ve kafamızda oynamaya başlayacağız. Daha önce de söylemiştim. Bunlar bizi sadece ve sadece Bursaspor'un başarısı için olan şeyler ve bunlar bizi başarıya götürecek. Saha içinde futbolcular kendi aralarında tartışabilir, birbirini e, pozitif motive edebilir ama saha dışına çıktığımız andan itibaren artık orada bu olaylar unutulur. Herkes birbirine sarılır ve birlikte galibiyeti kutlarız.
Hocam Çağatay da topu aldı eve götürüyor. Ee, Çağatay yanınızdayken neler söylemek istersiniz? Gerçi bir şeyler söylemiştiniz ama sonrasında Çağatay'ın görüşlerini alacağız.
<laughs> Ben vallahi Öz- Özer Hoca bakın çok duygulanıyorum ya.
Hadi siz ondan devam edin.
Teşekkürler hocam, görüşmek üzere. Çağatay tebrik ederiz. Topu da aldın. Ee, neler söyleyeceksin bugün için?
Bugün çok mutluyum. Hat-trick yaptım. Ee, takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Onların sayesinde yaptım. Ee, ikinci devre dönmemle beraber takıma çok büyük katkı sağladığımı düşünüyorum. Ve bundan sonra da sağlayacağımı düşünüyorum. Ee, biliyorsunuz ilk devrede yaşananlara.
O soruyu soracağım ben sana. Yani şöyle sorayım ben sana Çağatay. Son dönemde takımın e, performansı en yüksek isimlerinden birisin. Attığın goller, asistlerle birlikte. E, bugün de zannediyorum yedi gol iki asiste ulaştın diye biliyorum.
Yo, yedi gol altı asist.
yedi gol altı asist mi oldu? Peki. E, peki ligin ilk yarısında Bursaspor'da forma giy- giyseydin A takımda neler farklı olabilirdi?
Ya ben şunu şöyle yorumluyorum. Bu hikaye böyle yazılacakmış. Ben sonradan katılıp Bursaspor'a katkı verecekmişim. Arkadaşlarıma katkı verecekmişim. Evet, ilk yarı yoktum. Çok üzüldüm. Ee, bu dönemde bana bir sürü şeyler yazıldı, çizildi biliyorsunuz. Çok üzgünüm ama yeşil sahada cevap verince insan daha çok mutlu oluyor. Ee, yani ben Bursa, Bursa'nın çocuğuyum ya. Yani ben buradayım. Her zaman buradayım. Her zaman da Bursaspor'un çocuklarına sahip çıksınlar. Şu an çıktıkları gibi. Ee, başta başkanımız olmak üzere Zahit abi, Selim Yolgeçen, Enes Can Demir. Ee, bunlara çok teşekkür ederim. Dönmemde çok büyük katkı sağladılar. Bütün yöneticilerime çok teşekkür ederim.